Herkese merhabalar. Gelin hep birlikte net resimlerle tek tek ürünleri inceleyelim. Evet, ilk ürünümüz Kapotine, tasarım şık ipek dantel, süslemeli yatak takımı, altı yüz elli lira. Taşınabilir, elektrikli araba süpürgesi, üç yüz elli lira. Bayan, konforlu pamuklu terlikler, yüz seksen lira. yirmi sekiz, parça saklama kabı seti, mutfak düzenleyici beş yüz altmış üç lira. bir adet, renkli dönen yıldızlı, gökyüzü projeksiyon ışığı, iki yüz otuz lira. Uzun, aynalı banyo dolabı, dokuz yüz yetmiş lira. yirmi bir, parça çiçek desenli seramik çay seti, dokuz yüz lira. otuz santim boyutunda el yapımı, emaye tenceresi, beş yüz doksan lira. Bayan, şık suni deri akşam yemeği çantası, dört yüz doksan lira. Bayan, moda suni deri el omuz çantası, üç yüz doksan lira. Arkadaşlar lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın, kanala abone olmayı unutmayın, her şey için çok teşekkür ederim sizlere. Bayan, düz renk omuz çantası, üç yüz yirmi lira. Ultra, yumuşak geometrik battaniye, yedi yüz yirmi üç lira. yirmi dört parça, altı kişilik yemek takımı, iki bin altı yüz elli lira. Güral, porselen altı kişilik, yirmi dört parça yemek takımı, bin dokuz yüz seksen dokuz lira. Bayan, şık yanı büzgülü yüksek bel etek, iki yüz yetmiş bir lira. üç parça, yapışmaz dökme demir tencere seti, yedi yüz seksen bir lira. dokuz parça, seramik yanmaz, yapışma tencere çeyiz seti, bin dört yüz beş lira. Altılı, kristal cam kahve yanı su bardağı, iki yüz elli lira. Kahramanlar, Gold, sekiz parça tencere seti, iki bin yüz doksan dokuz lira. Çok amaçlı dört taraflı dolap, bin iki yüz doksan beş lira. bir adet, masaüstü çöp kutusu, doksan dört lira. Arkadaşlar, beğeni butonuna basmayı unutmayın. Evde, egzersiz için yüz kilogram kapasiteli, merdiven stepper, üç yüz elli dört lira. Çift kişilik beyaz mermer desenli, çift taraflı nevresim takımı, iki yüz elli dokuz lira. Çekmeceli, raflı banyo dolabı, üç yüz kırk dokuz lira. Bayan, şık askılı elbise, iki yüz on altı lira. Makyaj organizatörü şık, tasarımıyla takı tutucu, yüz yirmi altı lira. Dörtlü, çiçek desenli yastık kılıfları, yüz yirmi lira. Altı parça, çok amaçlı izole, cam kupa seti, yüz altmış sekiz lira. Altı parça, şık çiçek desenli, kahve seti, üç yüz doksan lira.
altı parça, elmas desenli saplı, cam bardak seti, yüz seksen dokuz lira. Arkadaşlar önümüzdeki hafta, BİM marketleri sizlere neler getirmesini istiyorsunuz? Mutlaka yorumlar kısmına yazın, biz de sizin için getirelim. Çiçek, desenli yorgan kılıfı seti, üç yüz altmış dört lira. iki ve yedi yaş arası çocuklar için ayarlanabilir bisiklet, bin elli lira. Aynalı banyo aksesuar dolabı, beş yüz doksan dokuz lira. bir adet çizgili baskılı flanel battaniye, beş yüz doksan dokuz lira. Cam, astarlı büyük kapasiteli yalıtımlı termos, iki yüz kırk dokuz lira. üç parça, ultra yumuşak, mercan polar havlu seti, yüz doksan beş lira. dört adet, saksı asılı balkon bahçe, bitki metal kanca tanesi yüz elli lira. üç parça, lüks çizgili el havları toplamı, iki yüz yirmi üç lira. Şeffaf, saplı altı parça modelin stil cam kupa, iki yüz on beş lira. Seramik, kalça seti, iki yüz dört lira. altı parça, ultra yumuşak dört katlı peçete toplamı, altmış beş lira. Saplı, altı parça kare elmas, desenli cam çay bardakları, yüz elli yedi lira. Beşli, paket mercan polar bulaşık, temizleme bezleri toplamı, otuz lira. Arkadaşlar, beğeni butonuna basmayı unutmayın. Dörtlü, morandi renkli iplik seti tanesi, otuz iki lira. Altın, detaylı şık iki katlı pasta tabağı, seksen lira. Çift, kişilik fermuarlı üç parça nevresim takımı, üç yüz dört lira. Bone, yirmi dört parça yemek takımı, bin beş yüz kırk beş lira. Karaca, Bone yirmi dört parça altı kişilik, gold yemek takımı, iki bin iki yüz elli lira. Arkadaşlar lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın, kanala abone olmayı unutmayın, her şey için çok teşekkür ederim sizlere. on iki parça, paçi beyaz fincan takımı, altı yüz doksan dokuz lira. altı kişilik, kahve fincan takımı, dört yüz doksan dokuz lira. Vakum, kapaklı üçlü cam kavanoz seti, dört yüz kırk lira. yirmi dörtlü, beyaz yumurta kapalı saklama kabı, iki yüz elli dokuz lira. altı adet, cam boncuk kulplu bardak, üç yüz lira. yedi veren, çiçeği altı kişilik yirmi bir parça kahvaltı takımı, dokuz yüz seksen dokuz lira. on iki adet, yirmi dört parça kare erzak saklama kabı, yüz yirmi beş lira. Mutfak, tencere sihirli bulaşık bezi paketi, otuz beş lira. Çift, kişilik çiçek desenli yatak örtü seti, üç yüz otuz lira. Plastik, bıçak saklama tutucu, iki yüz yirmi lira. Arkadaşlar, beğeni butonuna basmayı unutmayın.
beş adet, paslanmaz çelik salata karıştırma kaseleri, yüz altmış beş lira. Paslanmaz çelik güçlü gıda kesme makası, yetmiş beş lira. üç parça, yorgan kılıfı seti, iki yüz yirmi üç lira. Çift kişilik çiçek desenli nevresim takımı, üç yüz elli dört lira. Güral, porselen yirmi dört parça altı kişilik yemek takımı, bin beş yüz doksan lira. Kadın, fanel pijama takımı, iki yüz doksan dokuz lira. Karaca, on beş adet yanmaz yapışmaz tencere seti, bin dokuz yüz doksan üç lira. Kumtel, elektrikli düdüklü tencere iki yıl garantili, bin yedi yüz doksan dokuz lira. Baton, kek kalıbı, yüz yirmi dört lira. Karaca, altı kişilik kahve fincan takımı, üç yüz on beş lira. Emsan, bone iki kişilik kahve fincan takımı, yüz altmış dokuz lira. Lazer, kesimli ikili banyo paspası peluş halı, iki yüz altmış beş lira. Arna porselen, yirmi dört parça altı kişilik seramik yemek takımı, bin yirmi lira. on iki parça altı kişilik porselen kahve takımı, üç yüz kırk beş lira. Bayan omuz çantası fiyatı, altı yüz elli lira. altı kişilik kahve fincan takımı, iki yüz kırk lira. yirmi dört santim boyutunda, porselen salata kasesi sunum, servis tabağı, üç yüz altmış lira. Cam kulplu sürahi, yüz seksen lira. Çelik tencere seti, on dört on altı on sekiz santim boyutlarında, altı yüz doksan yedi lira. on sekiz parça yemek takımı, yedi yüz elli lira. altı kişilik kahve fincan takımı, üç yüz elli lira. Standlı meyve tabağı, iki yüz on lira. on iki parça çay seti, yüz doksan beş lira. Derin kapaklı, kızartma tavası otuz iki santim boyutunda, üç yüz elli lira. Boncuklu zincir bilezik, elli lira. Çok amaçlı, dört raflı kiler dolabı, sekiz yüz doksan dokuz lira. beş raflı ayakkabılık, yüz yirmi beş lira. üç parça tava seti, on sekiz santim yirmi iki santim yirmi altı santim boyutlarında, iki yüz elli lira. Sürahi, beş çarpı on beş santim boyutunda fiyatı, iki yüz doksan dokuz lira. Rahat baş yastığı, iki yüz on beş lira. üç parça, nevresim takımı, üç yüz yetmiş beş lira. Puzzle, dolap elli beşlik köşe dolap, iki bin dokuz yüz lira. Kadın, siyah yüksek bel pantolon, iki yüz on beş lira.
Üçlü çelik, güveç tencere seti on dört on altı on sekiz santim, boyutlarında, dört yüz elli lira. Katlanır alışveriş çantası, iki yüz seksen lira. Baskılı, yelek iç çamaşırı sütyen, yüz elli lira. Kapaklı emaye tava sahan seti, beş yüz lira. Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Beni sonuna kadar izlediğin için sana çok teşekkür ederim. Kendine iyi bak, hoşça kal.